Alayım ben onu. Teşekkürler. Abicim ben dershaneye yazılacağım galiba. Çünkü bizim evdekiler fena bastırıyor.
Ben de büyük ihtimalle bir dergiye olurum abi. Dershaneye verecek paramız yok biliyorsun.
Ya boş ver şimdi dershaneyi falan da. Ya kızlar gelince öyle sabahlara kadar bilgisayar oynadık. Telefonumuzun sesi kısıktı. Duymadık falan gibi bahaneler uydurmak yok abicim, tamam mı? E, böyle direkt gittik yattık uyuduk.
Geliyor kızlar abi.
Bak şimdi abicim, ana tema çok güzel olmuşlar ve süper yanmışlar, tamam mı?
Anlaştık abi.
Aşkım.
Bakıyorum siparişler verilmiş.
Ee, ya zaten erken getirdiler. Ben çok pişmiş istedim. E, az pişmiş geldi. Ya bir türlü denk getiremedik. Sizinle beraber yemek istiyorduk ama...
Hı, hadi biz de yedik neyse.
Ozancığım, hayatım nasılsın?
İyi.
Nasılsın Erdemciğim? İyi. Ay aman zaten iyi görünüyorsunuz. Sadece sesiniz biraz geliyor. Neyse hayatım sana afiyet olsun. Sizin de boğazınızda kalsın.
Ya hayatım ben bu arada demin söylemeyi unuttum. Sen ne kadar güzel yanmışsın öyle. Ya bronzten sana vallahi çok yaramış.
Gerçekten mi?
Ya biliyorsun zaten benim bronz tene karşı böyle ayrı bir hassasiyetim var. Sen de çok iyi durmuş.
Al benden de o kadar aşk.
Zaten kendine ait bir beğeni cümlen olsa şaşarım.
Çok güzelsin.
Çok yaratıcı.
Esra.
Kızlar duydunuz mu? Ay duyduk tabii. Yani kısık sesle konuştun ama biz yine de duyduk değil mi İrem Sucuğum? Biraz daha kısık sesle konuş bakalım duyabilecek miyiz? Sen duyduğunu algılayamadıktan sonra bu benim ne işime yaradı Dilara? Neyse, Ozan'la seni konuşurken duydum. Ozan böyle bronz yanık tenli kızlardan hoşlanıyormuş. Yani? Yani Ozan çok pişmiş seviyorsa biz de çok pişmiş oluruz. Ben şimdi gidiyorum. Geldiğimde Ozan benden gözlerini alamayacak. Kolay gelsin.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ay Ozan'ı istiyorum.
Nasıl?
Ya ben bunun üzerinde uzun zamandır çalışıyorum ama daha bugün öğrendim bronz tenli kızlardan hoşlandığını.
Kimi?
Ay Ozan'ın canım. Şimdi ben yanmak istiyorum en hızlısından, tamam mı? Bronz olmak istiyorum.
Buyurun, bu kabini kullanabilirsiniz.
Tamam. Ay ben son kez bir aynaya bakayım o zaman. Bekle beni Ozan'ım, bronzlaşıp sana geliyorum.
Ya hayır aşkım, ben seni beklerim biliyorsun. Erdem verdi siparişleri.
Abi olay öyle olmadı bir kere. Sen dedin ki garson kız dedin, ne hoşmuş dedin.
Kim dedi abicim, ben mi dedim?
Abla. Ozan?
Ha ben vallahi alıcı gözüyle söylemedim. Seninle de görüşeceğiz abicim.
Ben daima doğruları söylemekten yanayım abi.
Bunlar böyle abi bu kızın çok güzel kız arkadaşları vardır derken ki doğrular değil mi?
Abla. Erdem doğru mu?
Kıza sormak lazım aşkım. Belki güzel arkadaşları vardır ama olmayan bir şey yüzünden kavga etmeye değer mi?
Bence değer. Bence de değer.
Demek siz siparişleri o yüzden erken verdiniz, öyle mi Ozan Bey?
Yazık, bitmiş bu ilişki.
Nazlıcığım sen bana hatırlat, bir ara ben sana çikolata alayım, tamam mı? Aşkım bak oldu bitti işte zaten. Ya bunlar aşkın tuzu biberi.
Ben göstereceğim Ozan sana tuzu biberi.
Aa, Selena geliyor.
Bundan sonra seninle konuşacağız Ozan.
Ya biz aşkım?
Biz uzun bir süre konuşmayacağız Erdem.
Selena.
Merhaba. Çocuklar, kızları sizden biraz ödünç alabilir miyim?
Selena ona ödünç almak değil de bir süre görüşmemek üzere ayrılmak diyelim.
Ama Selin'cim.
Hadi hadi görüşürüz Ozan.
Görüşmemek üzere Erdem.
Kızlar, <laughs> yanlış bir zamanda gelmedim umarım.
Tam tersine çok doğru bir zamanda geldin.
Evet, iyi oldu. Yani biraz korkum var. Ozan abimle Erdem abim garson kızdan hoşlanmış. Nazlı.
Nazlı.
Ne? Neyse neyse. Hadi kızlar, el ele tutuşun, etrafta da kimse yok. Sizi süper bir yere götüreceğim. Yolculuk zamanı.
Oh.
Nasıl kocacığım, iyi geldi mi birazcık ağrılarına?
Bayağı hafifledi ağrım. Eline sağlık. Oh.
Ee, biliyorsun bu konuda çok yetenekliyimdir ben.
Hayır ama asıl ilginç olan ağrıyı yaratanın da yok edenin de sen olması.
Ay, aşk olsun, sen şu İngiltere'deki okul mevzusunu diyorsun.
İngiltere'deki okul mevzusu mu?
Ay, e, aa, ay sana söylemedim mi? Ay, ay ne kadar unutkan bir kadın oldum ben.
Aslı yeniden başımı ağrıtacak bir şeyse boş ver.
Yok hayatım, hiç öyle bir şey değil. Ee, şey diyeceğim, ben kızları İngiltere'de bir okula göndermeye karar verdim.
Sen karar verdin.
Ay aşk olsun, ben olur mu? T- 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 tek başıma karar vermedim. Önce senin adına düşündüm. Baktım sen öyle karar veriyorsun, ben de kocama katılayım dedim. Ne, neyse, Almula Hanım var ya hani kızların yeni müdürü hanımı. O aradı bugün öğlen.
Niye kızlar bir şey mi yapmış?
Aa, hayır, asla asla bir şey yapmamışlar. Tebrik etmek için canım. Ne kadar başarılı, ne kadar çalışkan, yetenekli kızlar bunlar dedi.
Aferin kızlara.
Ben de öyle dedim canım, aferin kızlara dedim. Ee, sonra dedi ki e, kızları hiç vakit kaybetmeden İngiltere'deki bir okula gönderin bence dedi.
Aslıcığım nereden çıktı şimdi İngiltere durup dururken?
Ay işte durup durduğumuz için çıktı zaten Ekrem'cim. Kızlar çok yetenekliler, burada harcamayın dedi. Ee, bir an önce iyi bir eğitim almaları için elinizden geleni yapın, İngiltere'ye gönderin dedi. Ee, Almula Hanım dedi. Ee, hayatım bu kadın kendisi de İngiltere'de okumuş biliyor musun? Kendi okuduğu okulu tavsiye ediyor.
Aslıcığım böyle durup dururken buna karar verilmez. Düşünmek lazım üzerinde. Ayrıca Kıvılcım ne olacak?
Ay Ekrem, Kıvılcım deme bana, Kıvılcım deme, bak tüylerim diken diken oluyor yani. Biliyorsun yani aklı havalarda, ders çalışmak desen falan yok yani. Hem bizim kızlar gibi uslu değil ki. Yani şımarığın teki. Şımarık.
Aslıcığım kızlara da sormak lazım ne düşünüyorlar bu konuda.
Ama onlara ne soracağız Ekrem'cim? Hayatlarının fırsatı işte, uça uça giderler vallahi. Evet yani kabul ediyorum. Biz biraz masrafa gireceğiz yani ama ne yapalım artık boğazımızdan keseceğiz. Mesela ben e, yirmi bin Y T L'lik kredi kartı limitini on dokuz bin beş yüzü çekmeyi düşünüyorum şahsen yani.
İyi peki olsun o zaman.
O, olsun mu dedin? Aa, olsun dedin. Ay canım kocam benim. Ay, ay teşekkür ederim. Ay, ay, ay.
Aslıcığım bir dakika. Sen niye bu kadar sevindin buna?
Ay, Ben, ben de tabii sevinirim. Onlar teyzeler. Ay ben onların yengesiyim değil mi? Sevinçten ne dediğimi bilmiyorum. E, tabii sevinirim hayatım. Her şeyden önce çok iyi bir eğitim alacaklar değil mi? Nereden baksan altı sene. Yani bunun yüksek lisansı var, master'ı var, ıvırı var, kıvırı var, doktorası var. Derken ooo kaç sene. Oradaki düzene de alışırlar.
Başarılı olsunlar da.
Aa, tabii canım tabii. Zaten amaç o. Başarılı olsunlar da.
Aferin sana Aslı. Sonunda o üç sümüklüyü öz kızına tercih ettin öyle mi? Çekilmez he. Şımarık he. Aklı beş karış havada he. Kimin aklı beş karış havada be? Benim öyle bir halim var mı? Yok. Ama ben de bu işe çomak sokmazsam bana da Kıvılcım demesinler. Neymiş? Bak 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 bak. Kıvılcımın sonu karanlıkmış. Ben göstereceğim size kimin sonu karanlık. Karanlık. Ka Hı. Karanlık! Hayır ya bu ne? Arap bacıya dönmüşüm. Ne yapmışlar? Aa!
Kızlar yiyemediğinizi bırakın canım. Hiç ayıp olmaz.
Aslıcığım biraz daha versene çocuklara.
E, hayatım onlar akşamüstü biraz atıştırmışlardı da aç değillerdir diye öyle diyorum.
Yo, aslında ben biraz daha alabilirim.
Yani ben de alabilirim. Ben de.
Çocuklar istediğiniz kadar alın. Aslıcığım verir misin?
Hüm! Buyurun.
Kıvılcım nerede bu arada?
Kıvılcım! Aa, Kıvılcım! Aa, hayatım bu halin ne böyle? Ay Ekrem psikolojik travma geçiriyor bu çocuk.
Çıkartsana onu kafandan evladım.
Yok yok Ekrem böyle iyi.
Kıvılcım ismini vermek istemeyen seyircilere benzemişsin.
Hiç komik olmayan seyirci olmaktan daha iyidir.
Kıvılcım çıkart şunu kafandan kızım.
Ya yok Ekrem iyi böyle.
Bak Kıvılcım sinirleniyorum ama.
Aa, ne ona niye sinirleniyorsun canım? Sinirleneceksen kızlara sinirlen. Ne yaptı şimdi sana benim çocuğum? Canım benim ne oldu sana? Kim rencide etti de sen böyle depresyonize oldun? Ha? Bu kafandaki ne böyle, niye taktın?
Kıvılcım ya şunu kafandan çıkar ya da ben gelip çıkartacağım.
Of aman iyi tamam. Ah.
Aa Kıvılcım tatlım.
Kızım ne oldu sana böyle?
Ne olmuş Ekrem?
Arap olmuşsun.
Irkçılık yapmayın be. Burası özgür bir ülke tamam mı? Ben solaryumda biraz fazla kalmış olamaz mıyım? Ne var bunda?
Kıvılcım bu solaryumda fazla kalmak falan değil, resmen uyuyakalmak.
Bak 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 bak. Çok bilir turunçgil.
E, hayatım e, hep böyle kapkara mı kalacaksın? Zenci yavrusuna dönmüşsün yemin ederim.
Ya açılır herhalde kendi kendine Aslı diye düşün.
Allah Allah nasıl yaptın sen bunu kızım?
Neyse üzülme, geçer geçer inşallah kendi kendine.
Ya Aslı bunlar niye gülüyor ya?
Ay hiç, birden gözüm karardı biraz.
Ay, gece karabasan gelmez umarım.
Abla karabiber uzatır mısın?
Aa bizim eski okulda bir çocuk vardı hani Ali diye. Tavuk karası vardı onda değil mi?
E, kara talih işte, ne yaparsın? Ya annem de çok güzel kara lahana yapardı değil mi?
Benim babam da çok güzel karate yapardı.
Aa evet, bir de kara gözü çok severdi.
Ya Aslı bunlar benimle dalga geçiyorlar, sen de öyle bakıyorsun.
Doğru. Höt! Dalga geçmeyin benim çocuğumla bakayım. Aa, ha, rencide ederim sizi. <laughs> Ama çok komik olmuşsun Kıvılcım.
Ya Aslı ya.
Ay canım çok üzgünüm.
Zaten gençlik bunalımındayım. Al yemek yemiyorum. Şımarık da değilim ya, ben gidiyorum ya.
Aa, höt! Dalga geçmeyin benim kara kuzumla bakayım. Aa, ay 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 çocuk gerçekten gençlik bunalımında.
Psikolojik travma geçiriyor değil mi?
Evet hayatım, depresyonize olmuş bence.
Hah, bence de öyle. Neyse düzelir inşallah. Kızlar, Aslı yengenizle birlikte size açıklamak istediğimiz güzel bir haberimiz var.
E, evet, e, sizi İngiltere'deki bir okula göndermeye karar verdik.
Ne? Amca bizi İngiltere'ye mi göndereceksiniz?
Evet, Aslı yengenizin önerisiyle sizin yeni müdire Almula Hanım'ın referansını aldık ve İngiltere'de sizin için çok güzel bir okul bulduk.
E, evet, adı da şey, Madame Clementine High School'u.
Yani Madam Clementine High School demek istiyor. Sizin geleceğiniz için çok iyi olacak kızlar.
E, evet, sizin geleceğiniz için, böyle kariyeriniz için uzun bir plan yaptım ben, biliyor musunuz? Upuzun böyle, up up upuzun.
E, Aslı yengeniz her şeyi organize edecek.
Ekrem amca ya gitmek istemezsek?
Yavrucuğum, ben bugüne kadar sizin için hiç kötü bir şey yaptım mı? Bu da sizin geleceğiniz için çok önemli ve çok iyi olacak. Aslı yengeniz de her şeyi düzenleyecek, organize edecek.
A- ayarlayacağım, hiç merak etmeyin. Her şeyi organize ettim ben. Ediyorum, çalışıyorum, hiç merak etmeyin. Oradaki yuvanızı kendi ellerimle hazırlıyorum. <laughs>
Ya ne biçim bir okulmuş bu? Son bir yılda elliye yakın olay çıkmış. Bıçaklananlar bile var.
Ya baksana ne yazıyor? Madame Clementine Koleji katı disiplin cezalarıyla ün salmış, erken yaşta hapse girenlerden oluşan bir okul.
Aslı yenge yine iş başında.
Daha gidip gitmeyeceğimiz bile belli değil ki, değil mi? Ya amcama söylersek belki bizi dinler.
Ya ne yapıyorsun? Ne o, korktun mu ya?
Kıvılcım kendini bizim kadar sık görmediğin için çok şanslısın biliyor musun?
Allah Allah. Kapıyı görmedin mi?
Kapı onu görmemiştir. Baksana kapkara.
Aman be. Bana bıdı bıdı yapma, tamam mı? Ben buraya boşuna sevinmeyin demek için geldim. Yani saltanatınız başlamadan bitecek. Rüyanızda beni görün, tamam mı?
Görebilirsek görürüz Kıvılcım.
Eskiden Kıvılcım'a kızıyordum. Şimdi üzülmeye hatta acımaya başladım.
Ben de öyle. Gittikçe kötüleşiyor.
Ben o okula gitmek istemiyorum.
Ya Nazlıcığım biliyorum biz de istemiyoruz zaten ama yapabilecek hiçbir şey yok. Yarın Selena ile konuşmamız lazım.
Hadi yatalım yoksa kalkamayacağız.
Abla bana masal okur musunuz?
Nazlıcığım biz zaten şu anda masalı yaşıyoruz. Sonra okuruz hadi.
Leyla abla?
E, ben de yarın okurum.
O zaman ben de kendi kendime okurum. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir Nazlı'nın hiç masal okumayan bir ablaları varmış.
Nazlı.
Selena. Selena.
Ya bir şey diyeceğim. Bu ilk ders beden olunca insan okula ayrı bir güzel geliyor ya.
Nedenmiş o?
Ya ne bileyim aşkım, böyle hani kalkıyorsun, eşofmanlarını giyiyorsun, geliyorsun. Her gün öyle memur gibi giydiğin üniformalardan kurtuluyorsun.
Aydemir nerede kaldı abi?
Ne bileyim abicim, sen de taktın Aydemir'e ya. Gelir birazdan zaten, ha beden dersi ha boş ders aynı şey.
Daha Kıvılcım görmediler değil mi?
Aa doğru, siz daha Kıvılcım görmediniz değil mi?
Yo görmedik de ne olmuş Kıvılcım'a?
Ha işte geliyor.
İyi de onun Kıvılcım olduğunu nereden biliyorsunuz?
Birazdan görürsün.
Kıvılcım? Kıvılcım ne oldu sana?
Ne olmuş?
Yamyam olmuşsun sen.
Kara deliğe düşmüş Kıvılcım.
Ay Kıvılcım ya çok tatlı olmuşum. Bence hep böyle kal sen. Dilara baksız çok sinirliyim.
Ya Kıvılcım ne oldu sana?
Ay ne olmuş?
Şey, biraz fazla yanmışsın sanki.
Ay Kıvılcım yanıyor musun hayatım? Dur. Ya. Geçti mi? Ya ırkçılık yapmayın bana ya. Birazcık esmerleştim o kadar.
Vallahi çok geçmiş olsun Kıvılcım.
Niye ki?
Yani hastalık değil mi bu? Bir şeyler olmuş sana.
<laughs> Ya of, solaryumda biraz fazla kaldım o kadar ya.
Öyle mi? Biz de bir yanardağın içine düştün sandık.
Ya gülmeyin.
Ee, kara mizah ne yapsınlar?
Ya gülmeyin diyorum ya.
Ya arkadaşlar hakikaten kızın bahtı karaymış yani. Yapmayın böyle lütfen.
Allah gülmeyin diyorum.
Ya kusura bakma, çok özür dilerim Kıvılcım. Yani böyle bir zamanda senin yanında olmamız gerekiyor tabii. Ya senin başına gelenler de pişmiş tavuğun başına gelmemiştir herhalde. <laughs>
Kara sevda insana neler yaptırıyor be abi.
Kıvılcım senin kadar pişkinini görmedim.
Ya arkadaşlar Aydemir geliyor.
Selamun aleyküm gençler.
Aleyküm selam.
Ne haber kız bari yanık? Ne olmuş sana böyle? Terbiyesiz. <laughs> Kara üzüm habbesi, nerelere canım,
gönlüm sevmez herkesi.
Hep beraber, hep beraber.
Esmer sen güzelsin hadi. Kara üzüm habbesi.
Tamam, kes, kes, kes. Non stop, kes, non stop, kes.
Ay bunalıma girdim Dilara, kendine gel.
Neyse kes. Arkadaşlar, bugün basket olayına gireceğiz. Erkekler, siz şöyle şu tarafa geçin bakalım.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz Leyla.
Peki kızlar ne yapacak hocam?
Ne yapacağınız dedikodu yapacaksınız hiç. Siz de geçin bakalım şöyle top toplayacaksınız. Geç. Geç. Yam yam. Sen de gel bari kız. Gel.
Evet. Şimdi başlamadan önce olayımız basket nedir? Sene basketbol elemelerinin yapıldığı sene. Girdim içeri. Şampiyonlar Ligi maçı var. Dediler ki Aydemir abi bir adam eksiksek oynar mısın? Dedim ver bağım topu bana. Aldım topu. on saniye falan kalmış ya maçın bitmesine. on saniye falan var. Aldım topu. Böyle e, iki dene iki buçuk metre boyunda adam. Aha bunun gibi Arap. Adamlar saydı. Üç, iki, bir. Topu aha bu galadan o galaya soktum terbiyesizim.
Hocam kala derken kale pota oluyor. Yani değil mi?
Bana bak. Benim canımı sıkma. O dişlerini tespihe dizerim ha. Terbiyesiz.
Özür dilerim hocam.
Neyse. Gelelim konunun püf noktasına. Şimdi bu dop. Bu neydi?
Kale hocam.
Gale. Aferin terbiyesiz. Şimdi olay basit. Bu topu bu galeye sokuyorsun. Ben size şimdi bir örnek teşkil etsin diye önceden bir tane e, göstereyim. Siz de sonra şey ettirirsiniz. Hadi bakalım.
Biz de oynayamazsak sen de oynayamazsın Aydemir.
Ne oluyor lan? Ne gülüyorsunuz kız? Kikirikler. O kadar biliyorsan gel kendin oyna. Al.
Ben sizden daha iyi oynarım hocam.
Yok ya. Var mısın iddiasına?
Varım.
Neyine?
Neyine isterseniz.
Sen şöyle gelsene bu tarafa.
Ben buradan da atarım.
Sen var ya, o topu oradan bu galaya sok. Ben o topu yerim ama.
Söz mü?
Söz. Ama atamazsan sana yediririm, haberin olsun.
Tamam, kabul.
İşte benim canım be. Yürü be.
Olmaz olmaz, bu sayılmaz sayılmaz olmaz, baştan baştan. Al bak.
Oley! Oley be Selin için hep beraber. Oley! Oley! Oley!
Allah Allah.
Pes terbiyesizim, pes vallahi.
Şimdi kızlar da oynayabilir mi hocam?
Oynan oynan, hepiniz oynan. Arap, istersen sen de oynan ha.
Ha bu arada iddia ne olacak?
İddia mı? <laughs> İddia. Erkek adam sözüne sadıktır. Sözümüz söz terbiyesizim. Romantik yapma yavrum, romantik yapma. Ay maşallah.
Afiyet olsun hocam.
Vay be, yiyor gerçekten abi, yiyor ya.
Fena değil de gevrek olmuş biraz ya.
Bir lady asla spor ayakkabı giymez. Behlül, eldivenler.
Buyurun majesteleri.
Ama öğretmenim.
Sus! Cevap verme bana. Parmak uçlarında. Göğüs içeri, popo dışarı. Evet, çok güzel. Behlül kitap.
Buyurun majesteleri.
Evet, evet. Yürü bakalım. Yaylan. Yaylan. Nereye gidiyorsunuz leydiler?
Sınıfa.
Ah! Bir düşesle nasıl konuşulması gerektiğini bilmiyorsunuz herhalde. Sınıfa gidiyoruz düşesim. Buyurun.
Sınıfa gidiyoruz düşesim.
Selamınızı göreyim. Etek hafif önde. Evet. Başımızı hafif eğiyoruz ve lafımızı söylüyoruz.
Sınıfa gidiyoruz düşesim.
Hmm, perfect. Ha, bu arada artık bu okula kayıtlı değilsiniz leydiler.
Nasıl kayıtlı değiller?
Ya ama...
Bir centilmen bir düşesle nasıl konuşması gerektiğini bilmeli. Hah. Bu arada okulu terk etmeden önce arkadaşlarınıza vedalaşmanızı emrediyorum. Bir lady için anılar çok önemlidir. E, ondan sonra da kibarca okuldan defolun. Behlül.
Geldim, geldim.
Aşkım. Doğru mu duydum ben?
Evet, doğru duydun.
İyi de niye almıyorlar ki sizi okula?
Ya kaydımız silinmiş işte.
Ya hayır, onu anladık da niye silmişler yani?
Aslı yenge İngiltere'deki okula gönderecek bizi. Kafaya koymuş.
İngiltere'deki okul mu?
Ne okulu ya?
Ya ne kadar suçlu, hırsız varsa o okulda.
Aslı yenge bizden kurtulmak için Ekrem amcayı bile kandırdı.
Ne yani şimdi siz ciddi ciddi İngiltere'ye mi gideceksiniz?
Ben o okula gitmek istemiyorum.
Hiçbirimiz istemiyoruz. Ya neyse siz şimdi sınıfa gidin. Biz de bu durumu düzeltmenin bir yolunu arayalım.
Tamam, bizi haberdar edin ama.
Tamam ederiz.
Aşkım.
Ya Erdem hiç sırası değil.
S, L.
E ben gittiniz mi diye bakıyordum da.
Ee, biz gidiyoruz şimdi, siz gidin, bay bay.
Canım sen bırak ellerini yıkamayı bırak. Siz de çıkın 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 çıkın. Abi uğraşıyoruz be.
Ya Kıvılcım, ne işimiz var bizim burada? Zil çal, derse girmemiz gerekiyor.
Of Remsu bir planım var, bir sus. Kıvılcım ya sana bir dakika bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu Selinler Düşes'in okuluna gidecekler ya. Peki bu Düşes'in okulu bitip de bunlar mezun olunca biz bunlara majesteleri mi diyeceğiz?
Saçmalama Dilara.
Olmaya devam edeceksin ama o hiçbir zaman Lady olmayacaklar Dilara. Sağ ol hayatım da yani. Ben yine de Selinlere majesteleri desem iyi olur çünkü kralla aramın bozulmasını istemem yani. Of, sus Dilara ya.
Sus Dilara. Ne yapıyorsun Kıvılcım?
Ay ne yapacağım İrem Su ya? Yani İngiltere okumaya ben gitmeliyim. Aa, zencileri de mi alıyorlarmış okula? Konuşma ya. Alo, iyi günler. Ben Aslı Aykar. E, ben yeğenlerimi İngiltere'de okutmak için acentenize başvurmuştum. Heh, evet. E, planlarda biraz değişiklik oldu da ben onu bildirecektim. Şimdi ben yeğenlerimin okula kaydını iptal ettirip yerine kızım Kıvılcım Aykar'ı kaydettirmek istiyorum. Evet, Kıvılcım Aykar. O zaman ben size şimdi kredi kartı numaramı vereyim. Siz direkt alın ödemeyi. E, işlem kesinleşsin değil mi? Peki bir saniye. Hı. E, veriyorum numarayı.
Aşkın için bir işaret mi arıyorsun?
Evet, beni hatırlaması için bir işaret arıyorum.
Doğru ve yerinde kullanılan bir işaret her zaman sihirden daha önemlidir. Bunu asla unutma.
Unutmam. Lütfen bana bir işaret ver.
Seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim. Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep hep yeniden başlamak isterim. Şair Özdemir Asaf'ın bu mısralarını doğru yerde kullanmalısın.
Seni bulmadan önce aramak isterim. Seni sevmeden önce anlamak isterim. Seni bir ömür boyu bitirmek değil de sana hep hep yeniden başlamak isterim. Tamam.
Üf, gelmedi, bir daha deneyelim.
Hadi.
S, L, Selena, Selena.
No.
Kızlar, bana ihtiyaçları var, gitmeliyim. Geldim kızlar.
Selena, yardımına çok ihtiyacımız var. Çok zor durumdayız.
Aa, ne oldu anlatın.
Ya Selena, bizi İngiltere'de kötü bir okula gönderiyorlar.
Ne? İngiltere mi?
Ya evet, bütün amaçları bizi buradan uzaklaştırmak. Hatta okuldan kaydımız silinmiş bile.
Silemezler kızlar.
Öyle ama düşes müdür sildiğini söyledi. Lütfen bize yardım et.
Merak etmeyin kızlar, sizi hiç kimse bir yere gönderemez. Önce şu müdür hanımla bir konuşalım bakalım. Gelin. Kızlar, ya o ne kadar inatçı bir kadınmış öyle.
Ya boş ver Selena, üzme kendini. Sen zaten elinden geleni yaptın.
Ya Ekrem amcayla bir daha konuşuruz. Belki sen de olunca fikrini değiştirir.
Hadi ama asma suratını.
Evet Selena, üstelik Burak Hoca'nın o bakışından sonra sana yüzünü asmak hiç yakışmıyor.
Durun kızlar, daha bir şey belli değil. Ya ama gerçekten böyle gözlerinde bir şey var gibiydi.
Selena, ben hissediyorum. Burak Hoca sana tekrar aşık olacak.
Umarım öyle olur. Merhaba.
Ay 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 ödüm patladı. İnsan bir haber verir canım, geliyoruz diye. <clears throat>
Hoş geldiniz Selena Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, hoş geldiniz. Ay hayatım, bu kız da iyice dadanmaya başladı buraya. Neyse ama kızlar İngiltere'ye gidince herhalde bu da piyasadan yok olur artık değil mi yavaş yavaş?
Ekrem Bey, ben sizinle kızların okul değiştirme meselesini konuşmak için geldim.
Tabii buyurun konuşalım.
Ee, konuşalım konuşmasını da aslında konuşacak da hiçbir şey kalmadı biliyor musunuz Selena Hanım? Çünkü biz karar verdik, bitti gitti. Kızları şahane bir okula gönderiyoruz işte.
Gönderemiyorsunuz Aslı. Bu kızlar İngiltere'ye falan gitmiyorlar.
K- kızım kessene sesini sen. Bu senin bildiğin mevzulardan değil. Hem bak büyüklerin konuşuyor. Sus sus canım.
Susmam Aslı. Bu şahane okula giderken beni böyle izleme düşünmüyorsun herhalde. Al bunu Aslı al. Bu ne? Ne olacak? Sizin adınıza ben başvuru yaptım. Bu kaydını iptal ettirip kendi kaydımı yaptırdım.
Ne? Ne? Ne yaptın?
Evet Aslı. Allah sana da teessüf ederim. Gül gibi kızın dururken şu neydi okula layık gördün ya.
Ama Kıvılcım anlamıyorsun sen beni hayatım.
Vallahi ben anlamam artık Aslı, geçti. Bak uçak biletimi de aldım kredi kartımla. Yarın değil öbür gün Londra'ya gidiyorum. Oo besimler. Siz o sefil okulda okumaya devam edin. Ben İngiltere'ye gidiyorum.
Sen ne yaptığının farkında mısın? O rezalet bir okulmuş kızım. Öyle disiplin cezaları varmış ki inan bana sağlıklı hiç kimse çıkamıyormuş oradan. Düşün yani en sağlıklı olanı sizin düşeş işte yani. Hayal et artık.
Aslı!
Ha, canım tatlım. E,
Bütün bu duyduklarım doğru mu?
hayır, hayır, hayır. Ben Kıvılcım'ı ikna etmek için öyle söylüyorum hayatım. Yoksa çok iyi bir okulmuş Ekrem.
Aşk olsun sana Aslı. Demek yeğenlerimi o okula göndermek için bu kadar çaba sarf ettin ha?
A- hayır, inan bana bir tanem orası çok kaliteli, çok iyi bir okulmuş.
Aslı iyiyse ben gideyim işte.
Kes sesini diyorum sana. Sen gitmeyeceksin. Kardeşlerin gidecek canım.
Bu evde kimse hiçbir başka okula gitmeyecek. Bitti.
Yani burada mı kalacağız? Yaşasın.
Evet, burada kalacak ve kendi okulunuza gitmeye devam edeceksiniz.
Aa, canım, şey diyeceğim ben. Öyle araştırırken internette gördüm. Romanya'da da çok güzel okullar var biliyor musun? Böyle çok kaliteli gerçekten. Çok iyi roman eğitimi veriyorlar. Acaba diyorum çocukları oraya mı göndersek?
Bak sen, Romanya'da.
Hı? Evet.
E Allah bilir Romanya'daki o kolejin ismi de Kontes Drakula Koleji'dir herhalde.
Na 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 Selena, na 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 Selena, na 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 Selena, Selena, na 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 Selena, na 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 Selena.